Harika bir yayınla birlikte beraberiz. Sevgili UBK'mız, Kombat'ımız. Hoş geldiniz beyler.
İki ekibe de başarılar dileyelim. Adeta bir erken final demiştik.
Oo, maçımız başlıyor.
Oo. Hadi bakalım.
Güzel bir maç, güzel bir Valorant izlemek dileğiyle.
Bol şans.
1080p güzel bir Valorant izlemek dileğiyle.
Herkese bol şans.
Webcam'i de sabit koyayım.
Oyuncular, takımlar yeteneklerle birlikte haritada gerçekten hızlı bir şekilde
Sen onu takmazsan biz duyabiliyoruz bu arada şu an.
Evet.
önemli alanları kapatabiliyorlar. Tarıtı kırdılar. İçeriği kurtla kontrol ediyorlar.
A'yı tek oynuyor.
Kimse yok. Yalnız bu arada duvardan çıkarıyor iki isim. Elit'le birlikte Easy. Bir anda 2'ye 1 bir trade geldi. İnanılmaz bir hasar var. Kill yok ama sonunda tamamlayan Wood.
Aynen öyle, iki tane smoke oyuncusu kaldı. Şimdi burada artık retake birazcık daha zor olabilir. 3'e 2 pozisyonda pistol oynamak zorundalar Elit.
Zor round.
Geriye doğru çekiliyor.
Lens çok sıkıntı silah ya.
Hemen burada sarmallarını bırakacak. Line-up'ları var mı diye bakıyorum.
Oo.
Herhangi bir şekilde kurabilecek
Sesimiz az mı geliyor? Açayım hemen.
Enesler beni kapatıyor.
başka bir şeyleri yok.
Biraz yukarı alalım mı Canto?
O sarmal kırılacaktır.
Hemen.
Sonrasında hemen yarıya kadar almaya çalışacaklar.
Ninja Defuse geliyor.
Tabii ki takım arkadaşının görüşü çok çok önemli.
Geliyor. Ninja Defuse geliyor.
İpte yakaladı rakibini Jiler.
Süpersin be.
Hadi yavrum.
Börs'i alıyor ilk round için.
Çözdü, çözdü ki
Tekrar
Ne diyorsun ya?
çözdü.
Çözerken bırakma, bırakma,
Çözdü.
Oğlum böyle el mi aldılar?
bırakma.
Bilir.
Helal.
Böyle el mi oğlum? Böyle el mi aldılar? Oğlum smoke'lar onda vurdu.
Çok iyi be.
Çak kanka ya.
Iska lan.
Tertemiz var ya, tertemiz.
Oğlum saçmalık.
Papara 2'de
Cengo.
Mahvolmuştuk yani.
Fireflux'ta bir
Yes be.
Ne yapıyorsun?
İçin bonus roundlardan bir tanesi kullanılan bir kurt.
Daha yakın mesafeden, daha avantajlı olduğun şekilde herhalde bir oyun kurmaya
JJ hemen kırdı. Kendi gözünü bırakıyor.
Kesinlikle.
çalışıyorsun.
Backside'e kadar, Rafters'ın altına kadar yerleşmiş. Şimdi arkadan gelen bir tane Easy var. İlk kill'i çıkarttılar. Yetücey'den iki kill bir performans.
Oo, 7-2 vurdu görmediğimiz yerden.
Durum bir anda 3'e 2'ye gelmişti ama Wood'u da kaybettiler.
Evet.
Artık tek başına kalan Killjoy ile birlikte Yetücey yapabileceği çok
Bir kill daha çıkartırsa o kadar tatlı olur ki.
Çok tatlı olur üçüncü.
fazla bir şey yok. Önünde bir Harbor duvarı vardı.
smoke düşüyor.
O açıldı. Birazdan dediğin o smoke'lar da düşecek.
Abi değişik bir oyuncu ya.
Yani ipten geçen ilk oyuncuyu fark ettiler ama artık o plant'ın da hizasında bir önceki aslında pistol round'da
Daha bu sefer açığa kurmuşlardır herhalde aynı.
Üst
Yukarı kurdular.
yaptıkları setup'a çok benzer bir post plant oyunu
tarafa kuruldular bu sefer. Planter bayağı iyi.
Yani çözme gibi bir ihtimalin yok.
Papara Supermassive için.
Şu an kile oynamak zorunda.
Yavaş yavaş kaderine doğru yaklaşmak zorunda Yetücey. Yani her açıda bir oyuncu, her açıda bir yetenek
Vurdu onu. Nice.
Helal oğlum sana.
var. İlkini çıkarttı, 3 kill'le kapatıyor
Ah be. Enti
Ah be.
Yetücey.
enti.
Çok iyi oldu. Güzel hasar, güzel
Easy
Çok güzel abi.
hasar.
Çok iyi.
arkadaşın trade'ini aldı. İlk sarıya gelen bir flash var.
Çok ince bir satranç dönüyor aslında değil mi orada yani?
Bütün oyuncular gerilerden
Kesinlikle dönüyor abi.
Kesin dönüyor abi.
şu anda rotasyon atıyor ve direkt bir ulti geldi. Şimdi Easy duvardan sonra zorlayacaklar.
Karşılıklı.
Güzel bir smoke üzerine atladı Bursey.
Orada güzel bir ulti izin
Aa.
JJ'yi yakalayıp entry'yi bulmuş, birbirlerini arıyorlardı ama Jilers'le birlikte Bursey birer kill daha
olduğu yer ama düşse çok güzel olacaktı, o düştü.
Davut.
çıkarttılar. Wood'dan gelen bir tane cevap var.
3 ve 3.
Sarıdan peeklemeye çalıştılar ama Sociable'ı görmediler. Altta bir tane oyuncu var. Sociable takım arkadaşlarıyla birlikte 3'e 3'ü oynayacaklar.
20 saniye.
Artık kurmak zorundalar.
Kır onu.
Aynen öyle. Şimdi burada smoke kırmak istiyorlar. Mermiler doğru yere doğru gitmiyor.
Çok iyi.
Artık geri çekilmeleri çok daha yüksek bir ihtimal değil.
Buradan sonra kurmaları çok zor.
Sadece 20 saniye kaldı.
Döndüremezler daha mecbur.
Süre Fireflux'ın lehine işleyecek burada.
15 saniye.
Social'ın flash'ı ne zaman dönüyor acaba?
Papara Supermassive bu hamleyi yapmak zorunda.
Geldi.
4 saniye var smoke
Geldi, güzel.
Geldi.
gelmesine, onu bekleyecekler. Kontrollü bir oyun. Bir yandan Nest tarafından flash
Time out.
Ay.
geldi.
Çok iyi.
Çok iyi be.
Yavaşlatmaya çalışıyor. Mermiler bir anda kaydı çünkü üçlü bir peek var ve
Harika bir flash. Çok teknikti ya.
Vur onu da bitsin.
Fireflux burada kolaylıkla bu roundu kazanmış oldu 3'e 3'te.
Kuramaz.
Artık işler sıkışmış durumda ve bu silah Cydrex için
Deneyecek ya galiba.
Deneyecek pistolle ya.
saklanmak zorunda. 20 canı vardı.
Yakalayamadı. Enti, enti, enti.
Yakaladı, yakaladı, yakaladı.
Bayağı enti. Süre yok, süre yok.
Hayır.
Kill.
<laughs> Güzel. Harbor kafasını çevirirse
Ses verecekler mi artık?
Hala çok kalabalık.
JJ aynı
Verdiler.
geldi.
şekilde flash'ıyla bekliyor.
Çok
İki
Çok
Flashlar geldi bir
iyi.
güzel be.
flash birden Sociable'dan net bir headshot var.
kill. Hadi iki be.
Sonrasında Easy'nin cevabına JJ
Helal be.
Ultisi var.
hemen karşılık
Kullandı.
Vallahi kullandı.
veriyor ve ulti geldi. Ulti ile birlikte infoyu alacak. Ekstra olarak rakipleri birazcık rahatsız edecek. Flash'ı alabilir mi emin değilim. Ultinin içinde
Jilers.
Bekliyorsun onu oğlum.
Jilers
Süpersin be oğlum.
Bravo.
kolaylıkla aldı ama O kadar da kolay değil sanki. 85 cana kadar onu indirmeyi başardı.
Mid'den A oynayacaklar.
Yine de 4'e 2 pozisyon.
Başka çok bir çözümleri yok.
Önemli olan şey bu.
Geliyor.
Yiğit'u düşmezse.
Ellerde bir tane teçhit var ve rakibin yeri belli.
Aa! Nasıl?
Çok iyi.
Oo, Cydrex çok önemli bir fırsatı elinden kaçırdı.
Spike düştü.
Artık tek kalan oyuncu Easy. Orada geçişte hasar verdi, kill çıkartamadı. İki tane oyuncuyu karşısında gördü.
A'ya gitse ulti var. B'ye gitse adamlar var.
Biraz beklemediği bir
Yapacak hiçbir şey yok.
A'ya giremez ya.
pozisyondaydı Easy.
Hiçbir şey yok
Şimdi tüp
Yetu'yu vurdu ama.
gerçekten.
tarafından çıkan ilk oyuncuyu yakalayabilir.
Yiğit'u vurur ya.
Pek bir zorlanmayacaktır Yetüce'yi bulurken ama hemen bir tane de smoke bırakıldı.
Elinde pistol vardı zaten.
Hiç sorun değil. Info aldı zaten.
İlk yapması gereken şey timeout zaten, şu andan itibaren yapabileceği hiçbir şey yok ama hayatta kalması lazım.
Çünkü A'ya girip vurup kurması falan tehlikeliydi değil mi?
Şunu izledik açıkçası.
Evet. Bence Wood denemeli bu arada.
Birdie A'da Viper ultisi olmasına rağmen çok uzun bir süre A tarafında
Aramalı Wood. Wood'un elinde hem Guardian var hem de Orb stackleyecek. Ölürse bile işimize
Deneyecek, deneyecek.
kaldı arkadaşları B'ye giderken.
gelir. Ölse bile işimize gelir.
Aa, silah kaçırdı.
Bu arada silah da değiştirildi yerden. Hani JJ daha ne
Ah lan.
Piksel piksele.
ister round sonu için.
Çok zevkli değil mi ya?
Dediğim gibi yani A tarafında B havuzun
Bayağı ya. <laughs>
Söyleriz.
üzerinde duruyordu. Biraz hasar kaybetti.
Ama bir şeyler yaparız ya.
Hasar aldı ama kendisi de ultisini açıyor.
Şöyle yapınca da duyabiliyorsunuz değil mi?
Şimdi spam bölgesinden iki oyuncu arkadan gelen Izzy'yi yakalamışlar bu arada.
Duyuyoruz abi.
Wood onların farkında değil. İkinci oyuncuyu bulabilecek mi?
Çok iyisin be oğlum bu.
Wood'dan iki kill.
Abi Wood'la...
JJ sonunda bir kill çıkartmış. Durumu 3'e 2'ye getirdiler.
3 vs 2.
Ne diyorsunuz abi Wood'a?
Ya Börzie'nin de ultisi burada düşmüş oldu o skor geldikten sonra
Akademiden çıktı.
Canavar.
Young'dan.
ve artık bu pozisyon tamamen Fireflux'ta değil.
Canavar kanka.
Cydrex.
Abi niye Wood'dan?
Cydrex tekrar bir eşitlik yakalamak istedi.
Adam öldü.
JJ burada
Adam öldü.
Abi.
vurdu rakibine headshot ama kendi
<laughs>
Helal oğlum be.
canı azken o da
Ben yaşayan adamla alakalı bir şey söylemeyi de.
Abi anında
ilk atışı arkadaşına bıraktığında
<laughs> Abi şimdi yapıştırdı.
patlatıyorum ben.
sonuç olarak Fireflux yine gitti bir şekilde 5'i buldu.
Bilmiyorum, çok seviyorum. Çok troll bir de.
Fark 3'e çıkmış durumda.
Yani camia için, o topluluk için de böyle güzel bir adam.
Veya Papara Supermassive ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Mid tarafından döndükten sonra
Yiğit'u da akademiden
Ben tatlı bir karakter.
tamamen rakibin ultilerine
çıktı.
Evet, o da öyle.
Evet.
roundu verdiler. Sky ultisiyle beraber A'ya gittikleri çok hızlı
İki akademi var. İkisi de şu anda
Abi Alfajer geldi geçen yayına.
anlaşıldı.
Ben de
Bir anda Fireflux'tan rotasyon geldi.
akademideydi, evet.
akademideydim dedi.
Gazı da arkasına almış, ivmeyi de arkasına almış. Fireflux ekibine karşı bunu yapmak kolay olmayabilir. İlk gelen isimlerden bir tanesi Sterben'di.
<clears throat> Biz de Haven seçmişiz bu arada ikinci map.
JJ çok rahat yakalıyor.
Bizimkilerin firepower
Çok iyisiniz be oğlum
Wood'la birlikte JJ ikilisi
inanılmaz ya.
ya.
toplamda 3 kill çıkarttılar. Çok bir problem yaşamayan Fireflux savunması.
Daha Gaming House'da kuramadık doğru düzgün yani.
Yetenekleri de kullanıyorlar. Artık Sterben'le Easy'nin gidecek pek bir yeri yok.
Takım birbiriyle herhalde 10-12 gündür falan oynuyor.
Öyle. Ve şimdi Sterben
Ne zaman birleştik biz?
Bakalım o bir kurulsun da.
yani bir şekilde tabii plant'i almaya çalışacak.
Orada ne mangallar yapacağım beyler size var ya böyle.
Fakat işler zor.
Tereyağlı ekmeğe bandıracağız.
Easy skor kovalıyor. Hemen bir flash geldi. Info artık alınmış durumda.
Domatesli soğanlı.
Sterben bir ufak fake verdi. Sonrasında sesi duydular mı emin değilim. 3 oyuncusu ona doğru geçmişken Sterben'den bir headshot var.
Çok iyi.
Easy'yi de aşağı yukarı tahmin ediyorlardır. Buralarda bir yerlerde Easy son saniye çok iyi döndü ama
Oh.
Çok güzel ya.
Wood'u galiba beklemedi ya da
Evet, temiz.
Çok temiz ya Wood.
hemen bir sol tarafından kontak bekledi.
Easy geliyor bu. Entry bulabilecek
Nice.
Helal oğlum.
mi?
Ah!
Aslan.
Easy üzerinde entry bulundu.
İki tane daha geliyordu.
Burst'ten çok erken bir trade var.
İyi ki gelse süperdi.
Şimdi Gilers'in de 3 aşağı 5 yukarı yeri anlaşıldı.
Çok tatlı olurdu be.
Atılan kurtla birlikte backside'a doğru geri çekiliyor.
Diler tutar burayı.
Yardım geldi bir oyuncuyla birlikte Yetuce ilkini çıkartabilecek mi?
Çok iyi.
Gilers'ten gelen yardım. Bu arada Elit iki tane kill buluyor. İki oyuncuyu birden düşürdü.
Elit'ine yine kurban gittik.
Bir anda durumu 3'e 2'ye getirdiler.
Elit de çok kaliteli oyuncu
Rafters tarafına
Aa, çok
ya.
bayıldılar.
Bu arada Harbor
felaket ya.
Yetenek oradan oyuncu geldiği takdirde infoyu paylaşacak.
ultisi harcadılar yanlış. Evet.
Arkadan gelen oyuncular var.
Abi kaç ulti harcanır bir round'u almak için?
Cydrex yakına bıraktığı bir tane flash çok etkili ama o flashla birlikte JJ'den bir tane daha
5 ulti harcanır mı mesela?
Panikse takım harcar abi.
kill çıktı.
Ama bence
Bir
Evet
harcamaması lazım.
yetenek kullanımıyla birlikte
onu diyorum her.
Yakalandı.
Sterben'in de yakaladılar.
Bıçaklamayın lan çocuğumu.
Elinden silah aldılar belli bir süre boyunca.
İyi bari.
Elit tekrar çıktı, olmuyor.
Ne diyorsun?
Abi JJ çok belalı bir
JJ oyuncuları
Oo!
adam ya.
tamamlıyor. Yine 3 kill'lik bir Fire Performans JJ son roundlara damgasını vuran isimlerden bir tanesi.
Abi çok değişik bir adam ya.
Fireflux gerçekten muazzam gösteriyor savunmada.
Atletle akıyor gidiyor yani.
Gitmeye çalışıyor bir oyuncu var.
Harbor ultisiyle tek geliyor. Hızır'ı tek attık.
Bir Harbor ultisi geldi, hemen perde kaldırılıyor.
Hızır'ı tek attık. Plant aldırmayacağız galiba.
Aşağı atlayacak bir Gillette. Arkalarında önemli bir oyuncu var. Gillette'i fark
Çok
Oo çok iyisin
etti.
iyi.
Jilers be.
Oğlum bu çocuk var ya.
Site içerisinde çok büyük bir bela oldu, durumu 4'e 3'e getirdi
Çok iyi kol. Hızır'ı tek kararı çok iyi bir karar.
Evet.
Gillette. Ve şimdi artık daha plant'i
Beklemiyorlardı değil mi?
Beklemiyorlardı.
Ne olduğunu anlamadılar şu an.
alamayan bir Papara Supermassive ama vakti var.
Plant alacak oyuncu öncesinde açıları kontrol etti.
Full focus şu an A'da.
Kutu tarafına baktı. Alt tarafta Y2J Bursey'i bulmuş. Üste tekrar bir dönmesi lazım Sterben'in. Burada wallbang'ler gelebilir. Yeri belli. Kaçmaya çalışıyor işçiler.
Kayıp.
Gittiği yerde headshot'ı gönderecek.
Bir tane kayıp verdik.
Ve Fireflux için 8.
Çok iyi round.
round.
Üçlü
Kurma çabası var ya
Evet.
Crossfire'dan, hatta dörtlü Crossfire'dan geçebilecekler mi?
bu ara.
Abi oyun da oynuyorlar.
Geçebilirler.
Evet.
Wood entry Birds üzerinde buldu.
Yakında Neymar da kurar bir tane.
Yakın mesafedeki Easy'yi de yakalamaları lazım ama burada kritik isimlerden bir tanesi o.
Hala 3A var. Bunu umarım tahmin ederiz. İzinin yeri bayağı iyi.
Bu arada duvar geldi.
Ama...
A5.
Easy giden ayak bir tane kill bulmuş.
Aa,
Sterben'in
Oo çok
çok
Frenzy
Çok güzel, çok
iyi.
iyi.
güzel.
çalıştı. Yetüce'den cevap var.
Hadi, hadi.
Hadi be Yiğit'u.
Bir anda Yetüce'nin trade'ini alıyor Cydrex.
Ona pushlamaları lazım.
Durumu 2-2'ye getirdi.
Bunu düşürürsek var ya.
Çok güzel shoulder pick attı ya.
Cydrex'ten harika bir headshot, tek başına kaldı Wood.
Birebir.
Cydrex'i düşününce şimdi oyun 1'e 1'e dönüyor.
Boot mu elit mi?
Wood'la birlikte Elit dirseğini fark etti. İki tarafta birbirlerine mermi göndermeye çalışıyorlar.
Çok önemli round bu arada, biliyor musunuz?
Bir plant almaya çalışacak ama bir fake.
Yukarı çıktı ve bunu bilmiyoruz.
Elit yukarıya doğru dolandı.
Tahmin edecek ki.
Bir ayak sesi verdi iki
Wood kesin tahmin
Eder,
taraftan bir tanesi.
edecek.
göremeyince eder ya.
Wood arkaya doğru dolaşıyor. Elit bir fırsatı daha elinden kaçırmış oldu.
Kaçırdı.
Bir plant fake'i daha.
İsterse
B'ye gidecek.
30 saniyesi
gider B'ye.
B'ye gider ya.
var. Bir
Vallahi gider.
Ben olsam giderdim.
duvar mı kuracak oraya?
Bravo.
Tekrar geri koşacak. Elit bunu biraz geç
Ay.
Ay.
anlayacak. Plant sonrası bir de aynı
Ve arada bayağı gap var. Bombayı kurduk.
Oğlum nefes tuttum lan bildiğin.
satrancı, aynı o akıl oyunları B'de dönecek.
Evet ya.
Aynen öyle. Bu tabii ki bu plant'i üst
Ne?
Çok güzel plant aldı.
tarafa alacak.
Çok
Köprüye
Eyvah eyvah.
mantıklı.
Çok iyi plant aldı.
doğru kurmak istedi. Kendisini bayağı bir avantajlı kılar.
Info vermezse aldık round'u.
Nerede oynayacak yalnız onu merak ediyorum.
Wood eli aldı abi, ben söyleyeyim.
Ya.
Şimdi henüz herhangi bir yetenek kullanabilecek durumda değiller.
Hem çok iyi plant aldı hem pozisyon aldı.
Oo, gördü Elite, ilk
Aa.
Pozisyon bozuldu.
mermiyi attı. Burada aslında belki bekleyebilirdi ama
Evet.
Ya.
Wood'a doğru
Nice.
Oy!
Güzel güzel güzel.
Oy.
Çıktı ve vurdu hocam ya.
headshot Elite'e vurunca Pisoro bu birebir de bu ikili
Gel dedi ya abi. Gel
Değişik adam ya.
arasında Fireflux'a gidiyor.
tamam hadi aim fight.
Fokus ya.
Hadi be oğlum Wood be.
Kırıldı.
Şu timingi Wood atsa var ya.
Cydrex'ten bir acaba flash pick gelir mi diye baktım ama flash yok şu anda.
İnşallah lan.
Tekrar
Bak. Aa, timing'e bak.
Hadi be oğlum.
Soluna bak Wood.
ediyorlar ve hala defuse gelmedi. Bu fake'ler gelmedi. Perdeler iniyor.
Perde bitiyor, perde açılıyor.
Perdeler kalkıyor.
Vurdum.
Bu ne lan?
Gördü silahını, gördü.
Vur lan onu.
Gördü silahını
Silahın ucunu.
Bravo!
döndü yanına doğru Fireflux
Helal lan size.
Helal be oğlum.
Bu
da.
Bonus da
Oğlum
kadar.
geldi.
inanılmaz ya.
Perdeler iner inmez bir oyuncu yerini.
İnanılmaz bir takım oldu.
A'ya doğru giriyorlar. Artık bu round'un gelmesi lazım Papara Supermassive için. Tekrar bir round olarak hanelerine yazılması lazım. İçeride çok fazla info alındı. Yalnız dikkatli olmaları lazım.
Çok iyi. Çok iyi kill.
Çok iyi
Sociable'la
Çok iyi kill.
be.
birlikte Gillette. İçeriye giren
Bu da düşecek.
Bravo.
iki isim.
Mükemmel.
Burz'un
Takası iyi aldık.
Aldık saydı.
ikinde de çok hızlı bir trade'le geldi.
Sen şu an biraz var mı Yusuf durumları yoksa
Benzer bir setup,
Yok.
rahatsın
biraz farklı. Bu
Yok.
değil mi?
arada arkadan dolanan isim var Sterben.
Rahat ya.
Orada hala nasıl canlı kalabilir, hala nasıl killer çıkarabilir Cydrex.
Böyle olursa yusuflamaya başlarım.
Yo hiç yusuflayacak bir şey yok.
Ondan gelen bir tane de kill var. Sadece 2-1 bir takas yaşandı. Fireflux ekibi daha A'ya giremeden iki tane oyuncularını kaybettiler. Hem Killjoy'unuz gitti hem Harbor'unuz.
Ya bu round kırılmazsa diğer round kırılacak. Ulti ile kırılacak.
Çok önemli, çok önemli bir durum ve şimdi Guardian'la beraber Sociable kurdu, kırdı, ulti geldi.
Bir şekilde kırılacak yani.
Geriye doğru itmek istiyorlar. CC Neste tepeye çıkacak. Rakibin üzerine gelen flash'ın ardından mermileri bulamıyor. Sterben'i wallbang'leri etkili. Gillers tepede konumunu aldı. Sol altına bakmaya çalışıyor. Tabii ki burada iki kişiler sadece ve Gillers X konu sahibi 3-2 pozisyon.
Sociable flash'ı bekliyor.
Problem.
Bir tane operatör olduğunu biliyorduk. Bu değiştirildi.
Ay.
Aa, girdi içeri.
Ve Easy düşmüştü.
Güzel.
Sociable çıktı smoke'tan.
Ah.
NT.
Sterben Yaptı karşılamayı iki round.
Enti enti.
Rakibin pushlamasını bekliyor.
Ben ya ultinin açılacağı yerde.
Ulti bir yandan düşecek.
Hala açabilir.
O çok büyük şans.
Hala
Ultinin içinde
Açar
açabilir Elit de.
girebilecek pozisyonu
açar açar açar.
Hadi oğlum be.
kalmamıştı.
Sakin ol. Şunları kıralım.
Sky ultilerini kırmak zorundalar.
Sülükleri kırın abi.
Sülükler kovalamaya devam ediyor.
Güzel ulti yedi orada.
Jilers bir de ulti yedi, evet.
Artık burada Diffuse'un gelmesi lazım yavaş yavaş.
Eyvah.
Zaman azaldı.
Kanka o Jilers'in ölmemesi lazım ama.
Birdie bastı. Buradan net bir tane headshot var. Elit toparlıyor.
Oo, bu iş bu kadar.
Elit toparlıyor. Yetüce'ye dayanmaya çalışıyor ama artık bu
Abi şansa bakar mısın?
Enti.
maçı, bu maçın hakkı.
Jilers ultiyi yemese kanka, bir adım atmasa round bizde.
25. round müthiş bir gün bizleri bekliyor demiştik.
Bir adım atmasa.
Fireflux üstünlükte devam etmişti.
Milisaniye sadece.
Burayı geri almak gerçekten çok zor. Cydrex kırılan taretin ardından geri çekilmeye çalışıyordu.
Güzel.
İpte yakalandı.
Bomba üstte kurulu ama.
5'e 4 pozisyon.
Aha.
Diffuse'e oturuyorlar.
Çok hızlı.
Yarılar.
Wallbang gelme ihtimali
Yarılasa okey.
Yarılar yarılar.
artık var.
O
Ay Molly'yi
Kıramadı sarmalı.
nanosunu
kıramadı.
Olsun, yarıladı. Çözdük mü lan?
Yetüce 75 candayken
Hayır niye
Aa!
geliyordu.
bırakmadı?
Wood indirilecek ve artık Papara Supermassive adına bir 2'ye 2.
Çözemeyecek zaten. Çok iyi.
Çok iyi.
Zor bir 2'ye 2.
Hadi oğlum iziyi de
Adeta bir
Soshi.
vurun be.
Sakin Soshi.
pistol roundu izliyoruz tekrar.
alır mı?
Sakin Soshi.
Alır mı?
Diffuse devam ediyor. Tek başına kalan bir Yetüce. Burada fake verdiğini belli
Çözdün lan.
Evet!
Aman
etti.
Nice.
Allah'ım.
Rakibi
Süre var mı?
Süre
ona ve
Var değil mi?
var mı ama?
Vardır vardır.
Yetüce de headshot'ı kaçırmayacak.
Var.
Var var var.
13. round.
Cantu abi böyle anlarda var ya.
Çok
Aa, biz duyamıyoruz kanka, söyle bize söyle.
Kulaklığa kafamı sokasım geliyor.
Mükemmel bir birebir.
Abi.
Bu arada Izzy az kalsın
Abi.
Bize süre vardı bir şey de.
alıyordu.
Şu
Şöyle bir fake verdi.
Yapma lan.
an çözülür duvardan.
Sarı arkasındaki iki tane oyuncu
Yapma ya.
Değil lan değil, çözüyor.
problem yaşatabilir mi?
Çözüyor.
Kaplan geldi.
Çözüyor.
Yapma yahu.
Onların yerlerini gördü bu arada Izzy. İkili çıkartmış Izzy'den iki, hatta
Oh.
Oo.
üç kill. Bir anda Birdie'nin katkıları.
Aha.
Papara Supermassive
Ah lan.
Enti.
haritaya tutunmaya devam ediyor. Izzy'den gelen push.
Sup da bayağı kalabalık karşıladı ya bizim B'yi.
Kankuş da rakibini bulacak. Sersemletmedi. Sterben'e beklemeye çalışıyorlar ve yani Sterben'in konumları her zaman çok
Sterben'in yerine baksana abi. Çok sakat.
Oo.
etkili. Bütün haritayı geride
Nice.
Oh
götürdü.
Aa, nasıl?
nice. Ne
Papara
2-2.
oldu lan maça bir anda?
Supermassive bir galibiyet şansı yakalamıştı ama Fireflux o şansı o kadar hızlı tekrar aldı
2'ye 2 oldu bir anda. Winnable abi. Bir dakikamız var. Ulti
Ultisi de geldi Wood'un.
ki ellerinden.
de geldi.
Yine bir 2-2 izliyoruz.
Böldük.
En iyi dualardan iki tanesi.
Ekstra olarak Wood'un burada kaynama noktası geldi.
Bu besto.
B tarafında ulti kullanıldı.
Bir de fake ulti de basıldı.
Artı perde açıldığı için şimdi iki savunma oyuncusu da B'ye
Anladı mı Elit ya?
Daha
dönecek. Bir
Anlamadı.
anlayamadım.
yandan da
Biraz daha anlar.
Anlamadı da.
atağın A'ya doğru
Süre saniye yavaş yavaş akmaya devam ediyor.
Wood'a bakacaklar abi bakmazsa.
Papara Supermassive bu roundu kazanırsa haritayı da kazanacak.
Ne olur ya. Aa görmedi.
Eyvah, ikisi
Aa wallbang attı bir de.
Yeteceği bir wallbang geldi Birdie'den.
Nice.
Erken deniyor bu.
Yapma be!
Bir ama trade geldi Elite'den.
Çok iyi.
NT be.
Tebrikler.
Haritayı kapatan kill'i çıkartıyorlar. Diffuse'la birlikte
Güzel abi. Güzel çevirdi adamlar
Enti.
15-13.
valla.
Icebox haritası.
izliyoruz.
Omen flash'e gelirse başlıyor demek.
Bir sarsma. Elit içeriye doğru gitmek istiyor.
Geldi başlıyor.
Flash'la beraber backside kontrolü gelecek ama Easy tam anlamıyla
Easy girdi de.
Aa,
Easy düşecek orada.
bir
çok
Ne oldu lan?
Çok iyisin be oğlum
iyi Flash.
ilerisi wallbang'i bu
Jlerst.
Pistoller önemli.
bir canı da aldı.
Armorlar çok
Armorlar önemli.
Devam ederken
önemli.
Nice.
Fireflux'tan net bir atak performansı gördük.
Haydi.
Çok iyi reaksiyon.
Papara Supermassive B'yi dörtlemişti.
Berk hoş geldin can dostum.
C tarafına hızlı döndüler ama cevap veremediler.
Son kalan isim Sterben.
Güzel.
Sociable hala geliyor bu arada.
İmkanı yok bu arada round vermemiz.
Arkada tamamen round bitti.
Oğlum o şokoku da ne vurdu
Oo.
Sociable yavaş yavaş arkadan gelecek.
be.
Son kill'i çıkartacak galiba ve Sociable
Gerek yok. Nice.
Gayet iyi.
geldi, düşürdü. Düşmeden önce Sterben'den bir tane kill var. Girmek kolay olmayabilir tabii.
2 kill gelir o soldan.
İlk kontakta Papara Supermassive ne yapacaklar?
Abi setupları bayağı iyi ya.
Onlar cep tarafını şöyle bir kontrol ettiler.
Çok iyi abi.
Kimsenin olmadığını biliyor.
CC sal oku.
Sarsma hazırlandı.
Elit.
İçeri akmaya başladılar.
Çok iyi ok.
Elit girişte hemen smoke
Spotlandı o. Aa, aa o da
Aa, o da spotlandı.
içerisindeki oyuncuyu bulabilecek mi?
spotlandı.
Silahın ucu gözüktü.
Biliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Main'e döndü. Elit'ten iki
Abi sen niye iki
Ma.
tane kill.
diyorsun Cantu?
Bir anda buraya savunmaya başladılar. Elit üçüncüyü bulabilecek mi? 3 kill'lik bir performans. Bir şok geldi. Hemen kaçmak zorunda. 5 canlı Gillette.
Çok kötü oldu bu ya.
Bu da onun için bir bilgi eksikliği demek. Diffuser geldi.
Çok iyi. Tareti de var.
Çok iyi be. Süreleri
Acaba
Tareti var.
yok. Süreleri yok zaten.
tareti şimdi <laughs> artık imhayı engellemek için kullandı ve
Bitti.
Nice.
Helal oğlum
Bravo oğlum
Cydrex'in de
Yiğito.
be. Tebrikler.
çözebilecek süresi yokken Fireflux 3. roundunu bu şekilde aldı.
Oh.
Cydrex bir de üzerine Spike'a düştü, kaçamadı.
Hızlı peek yapacak şimdi smoke bitince.
Bıçak var. Ve
Bak.
Bence bizimkiler ayık buna ya.
şimdi ulti kullanıldı. Sonrasında bir dash'le beraber
Entry geldi.
Helal.
Helal.
de gitmişti.
Helal.
JJ
CC
Helal, ikinci de geldi.
Oha!
imhacı.
iki kişiye birden o ultiyle
Sova ultisiyle bir de.
Nasıl yaptın onu ya?
beraber ölümü tattırdı.
Helal be oğlum Volkan.
Sociable
Bizimkiler sinirli kanka.
Bak bu curse değil mesela.
geldiği yerde Elite'i buluyor ve yani şu roundda Sova
Bu geleceği görüp tahmin edip yorum yapmak.
Tabii canım.
ultisiyle daha en başta iki tane skoru herhalde kimse
Round'u alamıyormuşuz buradan var ya.
Buradan
Ne sıçarım.
beklemiyordu.
verelim.
Müthiş.
Deme.
Deme.
Deme bak çocuğun
Deme.
Sarsma gelir gelmez kullanıp herhalde tegi aldı.
bacağı zor duruyor.
Bir
Hadi lan.
Kaçtı.
tane drone Easy main
Biliyorlar zaten artık.
3 kişiler ama 3 kişiler abi.
tarafını kaçırdı. Sterben Heaven'ın hemen
Kör.
Vur onu.
Çok
Çok
altında, önünde bir
iyi.
güzelsin.
tane smoke vardı ama Wood'dan gelen müthiş bir atış.
Bitti eski günler. Helal lan.
Gilers tamamlıyor. Son oyuncuları
Bravo çocuklar.
Oo.
yakalayabilecekler mi? Aynı anda çıkan killer.
10 numara.
Tek başına kalan bir Elit.
10 numara.
Bir önceki roundda ne yaşattıysa Papara Supermassive. Şimdi Fireflux 5'e 5 pozisyonda sadece Sociable'ı kaybederek roundda kazanıyorlar.
Jilers'ın paranoyası çok iyiydi backside'e gelen. İlk kill'de.
Alverler Papara Supermassive'in çok canını sıkacak söyleyeyim.
Evet. Dediğim gibi paranoya artı iki tane kiliyle beraber Easy'nin üstüne doğru gidiyorlar.
Aman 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 aman.
Birazcık güzel bir
Easy
Çok iyi abi.
peek geldi ama JJ Easy
çok misledi bu arada.
Evet.
mermisini kaçırınca affetmiyor.
Böyle devam.
Hemen burada smoke'lar kullanılacak.
Güzel.
Ulti ile birlikte Long'a bir
Cydrex'in yeri çok
Çok iyi.
tane oyuncu geldi.
sıkıntı.
Birdie'yi beklemeyebilirler.
Bak bu.
Acaba buraya özen
Birdie'yi
Birdie'nin yeri de.
gösterecek mi?
beklemiyoruz bence.
Sociable koşuyor üzerine doğru, hemen bir flash desteği var.
Oğlum helal olsun be.
Hata yapmayan bir
Kafalar ayık abi.
Çok
Fena ayık.
Fireflux saldırısı.
ayıklar, çok açıklar ya. Bitti.
Şimdi Sterben'i de düşürecek ve side kontrolü tamamen kendilerine geçiyor.
Wow.
Elit tek başına Heaven'a doğru gitti. Heaven'dan yapabileceği en iyi şey skor almak olur.
Bazı takımlar Heaven'da savunmada oynarken rakip takımın oynadığı yere direkt rotasyon vere vere kaya kaya oynuyorlar.
Ve bunu da zorlamak ister mi emin değilim. Oyun sonunu değiştirmeyecek.
A'ya oynuyorlarsa B'deki oyuncular A'ya, C'dekiler B'ye kayıyor gibi.
Son rounda girilecek. Ve son rounda girerken çok kıymetli 2, belki 3 tane ulti şu anda Fireflux'ta.
Sup'un da aslında oyun tarzı öyle. Bence az önceki molada bir C drone, hani C'ye çekin ondan sonra A'da bitirin tarzında bir call gelmiş olabilir.
Elit bir vurdu.
C'ye drone açtık.
İkinciyi vuramadı.
Hı.
Hafiften C'ye çektik, sonra bizimkiler direkt A'ya döndü farkındaysan abi.
Sociable'dan cevap. Ve 8'e ulaşan Fireflux farkı 5'e çıkartıyor.
Evet. O kaymayı iyice uzağa gönderdiler yani, bahsettiğin kaymayı.
Evet. Bence farkında.
9-3 mü 8-4 mü?
Az önceki mola tamamen onu söyledi diye düşünüyorum.
Algılar açık Sociable.
Tamam. Smoke'umuz var mı?
Birazcık daha uzak mesafe savunmak isteyecekler. Yavaş yavaş double'door'a doğru çıkıldı.
Aa.
Burada Birdie iki kişiyi birden yakalıyor.
Aa.
Wood tekrar aynı cevabı vermeye
Nice one.
O herkes çıktı.
çalışacak ve CC imhadayken
Direkt.
Nasıl?
headshotlarla beraber Cydrex'ten bir ghost skoru gördük biz. Bu round Fireflux için çok büyük sıkıntı olabilir. Wood'un canı az, Sociable destek vermeye çalışıyor. 9 cana karşı bir wallbang
Enti.
İnanmıyorum.
ve ikili oyunun ardından Papara Supermassive yavaş yavaş
NT.
Biz yoktuk oğlum, biz mutfaktaydık lan.
Mutfakta sen neredesin?
Supermassive almaya çalışıyor.
Sen neredesin?
Aa. Bir dakika bir dakika.
Jilers unutuldu burada.
Zilers'in yeri çok iyi.
Dikkat edilmesi lazım kendisine.
Unutturdu kendini o main'in içinde.
Ama ben dedim bunu.
Jilers hala bekliyor.
Lan açıl açıl artık açıl.
Şimdi Plant gelirken
Dur daha değil, daha değil, daha değil, daha değil.
Hadi bir smoke kalk lan.
Bakacaklar
3, 2, 1
hiçbir
adam artık.
şimdi.
şekilde bakmadı.
Vur artık şu.
Nice.
Helal.
Nice.
Sterben gördü, birazcık geç gördü.
One more.
Jilers Long'a doğru giderken artık burada
Smoke bekle. Hiç hiç gerek yok.
5 saniyen var
At smoke
Fireflux'ın en
abi.
çözersiniz.
Hiç gerek yok.
büyük şansı o.
4'e 2. Hala alınabilir bir round bu arada.
Not now.
Bir şok bırakıldı.
Oh çok güzel one way. Mis gibi. Oh smoke da
Line-up'lar daha fazla var mı?
Oo,
Bir smoke
geldi.
smoke da çok güzel
bırakılıyor.
Çıkan ölür
Önüne çıkmaya
geldi.
zaten.
çalışacaklar. Tarıt. Şimdi ya çok zor
Yarılandı,
Güzel attı.
artık ya.
çözülüyor.
Molly'yi güzel attı.
Gerçekten imkansıza yakın. Gillette zaten sol kalan isim
Last game.
Tek başına.
Cydrex.
Fireflux ekibi uzun bir süredir round
Göstermeye gerek yok. 8 mermisi var.
Çözüldü bitti.
alamamışlardı.
Haydi.
Ben 10'a 7 demiştim değil mi?
Ama şimdi 10. roundlara ulaşacaklar.
Bu round'u aldık zaten.
Papara
Jilers'in yeri çok iyi.
Dedin.
Supermassive
Bunları söyledim değil mi ben?
Söyledin kanka.
özellikle biraz daha hasar verebilseydi
Eyvallah.
İçinden geçmedi, biz duyduk.
bu roundda onlar için önemli olacaktı ama yani Gilertsi
Eyvallah. Önemli detay bunlar.
İyi
long'dan açılmaya
Aa.
agresif oyun.
çalıştılar.
Of!
Direkt dash'te geldi.
Aha.
Sociable
Bir tane hadi be.
Hadi be.
inanılmaz bir entry ama Birdie'yi tabii ki tahmin etmiyordu.
Ne ara geçti abi?
Tam güzel.
Orada JJ'den
Çok iyi, çok iyi.
Trade ultiyle alındı.
gelen bir ulti kill'i.
Wood'un ultisi var bir de.
2'ye 1 bir takas Fireflux'ın işine gelir.
Hadi kapatıyoruz maçı beyler. Eski güzel günler.
Nice ulti bro.
Ve ulti ile birlikte de yavaş yavaş retake başlıyor.
Kuramadı.
Şimdi içeriye doğru girdiler.
Değil mi? Yok, kuramadı.
Easy bıçaklarını çekmiş durumda. Birdie rakibine bakmaya devam ediyor.
Tamam, eski günleri hatırlayalım şimdi abi.
Şu o ultiyi RT'ye saklasak daha iyi olmaz
Hala plant alınmadı. 55 saniye var ve
Eskiyi
mıydı ya?
plant alabilecek pozisyon kovalıyorlar.
hatırlamayalım abi. Eskiyi hatırlamayalım.
Ultiden çekinmişlerdi. Birdie savunmaya devam ederken
Helal!
Helal.
Fireflux birer birer artık baskıya aldı.
Yerinde.
Ah be.
Aa.
Hayır.
Rakipleri
Nice.
Helal.
Ay.
İşte bu be.
Wood ikilisi round'u getiriyor.
11.
Artık retake başlayacak. Wood sarsmasını pencereye doğru kullanacak. Birdie'nin üzerine doğru gelen bir tane Papara var.
C yok değil mi? Var.
Aa var.
Sonrasında patlayıcıyla beraber kili
Oo, çok iyi şok.
Yarılanacak.
Ne izliyoruz?
çekebilirler.
Ulti.
Vallahi
Çözeni
Wood Birdie'nin
yarılandı.
izliyoruz.
çıktığı yerde kendi Yetüce'den gelen mermilerin ardından Elit burada
Oo! Hayır ya.
Ay öldü.
Haydi ya.
Sterben'in şok oku skoru getirecek
Aldık.
Aldık, yarılandı.
ama Wood köşede
Hadi.
Çok iyi, çok iyi.
Nice.
Hadi onu da vur.
1v1.
3 2 1.
Helal işte bu be.
yine de gelmeyecek ve
Berk ne olur kapıyı kilitle.
Kitle kitle gelmesin.
Kapasana kapıyı.
Kapat. Bir şey anahtarı çevir kanka.
Harbi bir şey yapacağım lan. Senin şu aleti oraya kapının altına koysana.
round'unu alıp 4 tane çok kıymetli şansa sahip oluyor.
Berk kitle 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 gelmesin.
Süper Lord geliyor.
Olsaydı var ya şuraya.
Bak Süper Lord geliyor.
Yok çok iyi geliyor da.
Bak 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 bak.
Şeyin kahraman olduğunu görebiliriz
1 2.
Aa!
arkadan.
Yapma!
Aa, random vurdu bir de Sterben.
Sterben bir anda iki tane tutmuş, arkadan gelen
Helal! Hadi!
At körü.
At oğlum flash'ı.
Bitir!
Gilertz. Durumu bir anda 2-2'ye getirdiler.
2 ve 2.
Hemen bir tecrit kullanıldı.
Ya Cantu abi.
İçeri doğru koşmaya başlıyorlar ama
Side side.
Abi geldiğini bu kadar belli etme ya.
Cantu!
Koyayım ya.
JJ düşmemesi gerekiyordu. JJ zor bir pozisyondaydı o kill'i çıkartmak için ama kill'i bulan taraf Papara Supermassive tek başına kalan
Oğlum ulti yemiş bizimkiler gelince.
Bir mol daha var.
Aa şey, lose bonus muhabbeti var mı şu an?
tekrar bir smoke tazelendi. Bir şok geliyor. Oturtmamak için yemin etmişler. Smoke'un içerisinden denemeleri var ve Gilerts'i yakalayan son isim Cydrex.
Of. Şu izi erken düşsün biraz be.
Ulti sahibi olabilir. Easy bekleniyor. Burada çok yüksek miktarda hasar aldı. Sterben elektriği
Çok iyi
Yapma.
bulacak.
ya.
Easy devamını
Çok iyi yeri.
Güzel oynadı.
getirdi. Kolay gösterdiler adeta burayı ve yani işte bundan bahsediyoruz. Fireflux yine uzatmaya gidiyor. Yine uzatmaya gidiyor. Ellerinde çok fazla şans vardı. Papara Supermassive bu şansların hepsini teker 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 iki haritadır ellerinden
Evet iki maçta da çok fark varken uzatmaya gitti. Ama hala bitmedi.
Gitar için şansımız var da.
aldı.
4 kill.
Gel Cantu gel. Senlik bir şey yok abi gel.
United savunmadalar. Bu arada cepten de çıkacaklar artık.
Hadi be.
Garaj tarafında hiç kimse yok.
Helal.
Helal be oğlum.
Oo!
Çok güzel
Hemen Sterben'i yakaladılar.
Helal abi.
vuruş.
JJ ilk giren isim entry'yi de buldu.
Two tap attı dayın.
Sociable'dan
Düşürün bunu da. Helal, çok
Nice.
mükemmel bir cevap var.
iyisiniz çocuklar. Helal be.
Entry'ye gelmeye çalışsa da içeride tamamen
Oh.
3 demeyelim iyiydi ya.
patlayıcı bir oyunla birlikte Fireflux herkesi yakaladı.
3 round ama yapacak bir şeyim yok.
Plant'ı alacak.
Benimle
Kanka iki de bitsin ya.
4'e 1 bir pozisyonda Easy.
alakalı bir şey değil abi.
<laughs>
Keyfine baktı.
Tabii.
Kili kovalıyor.
Sonuna kadar haklı yani.
Ölmek istemedi. Gördü rakibini.
Kaç kişi götürdü yanında ama. Ya gerçi ne fark eder?
Evet. Yani tabii.
Uzatmalardayız, pardon.
Uzatmalar olduğu için bir şey ifade etmeyecek bu ve
Sociable
Şu bir.
köşeye bakacaklar mı?
mükemmel bir açıda. Onu kontrol
Bu bir.
Şu iki.
etmediler.
At deşi çık oradan.
Bekle.
Çok güzel oyun.
Easy'yi yakaladı. Çıktı, çıkabilecek bir
Olsun.
Yapma be.
Birdie.
Güzel güzel, sıkıntı yok,
Olsun.
Onun trade'ini aldı smoke
sıkıntı yok.
Giderse bilmiyorlar.
içerisinden. Site'a girmekten vazgeçtiler.
İnşallah. Artık tahmin ediyor olabilirler çünkü geri dönüyor sola.
Giremeyecekler zaten.
Vazgeçtiler ya.
Çok basit bir hata geldi aslında. Onlar biraz daha herhalde backside falan bekliyorlardı. O anda fokuslar dağılmıştı. Taret kırıldı mı? Taretin üzerine doğru bir tane smoke geldi. TP'nin ağzından.
Aldılar.
Çok zamanlıca kurdular ya.
Hemen hemen plant'a oturuyorlar.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Süper.
Cydrex kuracak.
Çık şuradan ya Yeto.
Hadi Yiğitu be.
Yetuce'ye dikkat edilmesi lazım. Double door tarafından her an çıkabilir ve midde o bölgeyi kontrol eden oyuncu galiba
En başta çıksaydı stun'la yakalayacaktı da Sova sıkıntı şu an.
Sterben.
Sterben.
Aynen.
Elit JJ düşürüyor ve Fireflux bir kez daha.
4'te 2. Oo, ikiledi.
Oo! Oo!
Yiğitu ne yapıyorsun?
2v1, 2v1.
Ulti attı.
2'ye 1.
Ulti de geldi.
Pozisyonda rüyayı gerçekleştirmesi lazım.
Sadece cross koysa yeter Wood.
Hiçbir şey yapmayın çocuklar.
Sağ tarafından Yetuce'ye geliyor.
Helal! Let's go be!
İşte bu!
İlk harita çok iyi oynayıp galibiyete uzanamamıştı.
I told you boys.
Bu haritada 14. roundda hem kendi hem Fireflux'a galibiyeti getirdi.
Güzel. Geç abi koltuğuna. Gel abi.
Ben bir DC'ye
Yetüce
Ben yeterince terledim burada yani.
gitmek istiyorum.
ipten aldı takımı.
Bekle.
Acilen DC'ye.
Yetüce ile birlikte Wood.
Enes'im gel gel.
Son roundda kazanan taraf Fireflux ekibi.
Oh.
Kendi tercih ettikleri haritada uzatmalara gittiler.
Şuna bak ya.
Gel bak.
İçeriye doğru giremediler. A'ya doğru bir split gelecek.
A'da bitecek.
Yalnız onun da her şeyin farkında şu anda Fireflux ki şimdiden rotasyonu verdiler bile.
Bir de rakip takımda flash yok.
Easy. Site'e ilk giren isim.
Evet.
Birazdan plant alınacak bir turret var.
Hadi bakalım.
İp tarafına da bir smoke bırakılmış.
Kapıyı açıyorlar, geriye doğru çekiyorlar ve Sociable şimdi burada long kontrol etti.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ufak ufak
Plan
Miktar.
perde indiği saniye fightların
çok güzel yere kuruldu.
Plan güzel yere kurulmuş abi.
geldiğini görebiliriz. Hemen bir
Zor.
Aa, hızlı yarılayacağız.
defuse'u oturup acaba
Hızlı yarıladık.
Yarılanırsa hızlı bir şekilde.
burada line-up'lar var mı emin değilim.
Hızlı
Hızlı.
Sterben
tekte alalım.
Oğlum, nasıl ya?
Full defuse'a gidiyor.
5'e 5'te çözdük mü yoksa?
smoke'ların arasından bakmak isteyecek, imhaya
Çözdük abi.
Bu ne abi?
devam ettiler. Neden durdursunlar artık.
Harbor çözdü.
10 oyuncu hayat
What the fuck man?
Alkış abi.
ve
Valla.
Alkışlanır abi, helal hadi.
İşte bu!
round'u aldı.
O bayrakları göreceğim her yerde.
Vay vay vay.
İlk kontaktaki oyuncu burada onun düşmemesi önemli.
Bir de oraya güzel bir fikir proje yaparız.
Tek başına kalmış bir Sociable sıkıntı yaşayabilir.
Social Ciler çıktın yavrum.
Hatta Sociable ilk kontağa girmiş. Şimdi Jilers de peekliyor.
Eski günleri hatırladım.
Ona fokuslamamışlardı.
İşte bu ya. Kayıpsız.
5
Üzerine
Yine var.
Silah.
gelen bir ecel var.
Silah var.
Easy. Entry çok rahat bir şekilde buldu.
Pistolle oynuyoruz yani, çok zor.
Site'a da girdiler. Backside'deki oyuncuyu yakalayacak mı?
Of.
JJ'den bir tek geldi. Devamı yok ama
Koşuyor.
Soshi 1.
Sociable bir tane ultiyle oyuncu çıkartmış.
Soshi 2.
2.
Sociable'dan ikinci ulti geldi.
var.
Güzel.
Hemen smoke'un içerisine girdi. Şimdi durum 2-2.
2 vs 2'ye getirdi.
Sociable. Onu oradan çıkartmak kolay olmayabilir.
Değişik bir adam ya.
Bursey önüne bırakılan bir alarm bot vardı.
Ay alarm botu var ya.
Üzerine flash attı ama Bursey üçüncü killiyle onu yakalıyor.
Çok iyiydi be ama. Çok iyi deneme be.
Yerden alınan bir silah var.
Ay.
Gilert. Onu bek bayağı hızlandı.
C vur 1-2.
Orada bir zehir perdesi, bir de üzerine <laughs> Fade ultisi Sociable geriye kaçmaya çalışıyor.
Ay yapma ya.
Sociable hemen bir smoke'la birlikte ipten yukarı çıktı ama engelleyemeyeceği bir şey var. O da plant. Arkadan gelen şimdilik herhangi bir
Eyvah.
Biraz rahat girdiler A'ya.
oyuncu yok. Dümdüz bir 5'e 5 retake.
Aynen öyle. Savunma tarafında kullanılan tecrit yüksek ihtimalle kırılamayacak.
Çok bir tek kalıyor ya sanki.
Burada herhangi bir şekilde yetenek yok. Elit vurmadığı için ultisi de gelmiyor.
Kaç haritadır?
Sterben burada çift ultinin içinde yakalanmak istemedi.
Bu ultiyi bir tık daha A'ya dedi A'ya uçtu uçta giriyor peekliyor.
Bekledi. Bekledikten sonra hemen kenarına doğru yaklaşmaya çalıştı. Bozuldu mu acaba orada tam olarak görebilmiş değilim.
Yok yok.
Wood ve Elit'ten birer takas var.
Giremedi ama değil mi?
Giremedi.
Fule gidiyor.
Şimdi bir oyuncularını kaybettiler. Burada
Fule
Çözülmek üzere.
Diffuse'a devam ediyorlar.
Haydi.
Çözüldü
bir daha
Fireflux bunu öncesinde yapmıştı.
çözüldü. Güzel.
Bir kez daha şu anda yapıyor. Fireflux kazandı 3 roundun 2
Güzel.
İyiydi abi.
tanesinde.
İyiydi.
çıkacak.
Bir attı mı?
Onu bekleyecekler mi? Jilers önünde bir anda 4 oyuncuyu bulabilir.
Attı.
Jilers kill'i
Çok geç vurdun.
Helal lan Jiler.
çok zorlanmıştı.
Olsun be.
İki tane kill birden bırakıyor. Cydrex Trader aldı. Ekstra denemeye çalıştı Yetücey.
Çok korkuttu beni ama var ya o vuramayışı.
İstediği başarılı değil.
Hadi lan.
Bu arada çok gerilerden ultiyle birlikte Sociable zorluyor ama Sterben onu da yakalayınca artık durum 3'e 2'ye geldi.
Ne oldu lan round birden nereden nereye geldi?
Herkes tek tek denedi.
Nereden harbiden nereye geldi yine ya?
Herkes düştü. Cydrex 3 şimdi plant'e alacak, bir ulti daha kullanıldı.
Ulti.
Flash oraya çıkmaya çalışacak. Elite'den iki tane kill, mükemmel bir oyun.
Yapma.
Durum bir anda 3'e 3'e geldi. Wood'dan gelen trade'le birlikte şimdi ellerinde iki tane Guardian.
Smoke içi.
Smoke'a girecek Sociable'la birlikte
Güzel.
Çok iyi be.
Yetujey Guardian'lar coştu.
Güzel güzel güzel.
Guardian'lar kill'leri çıkarttı.
Döner buradan döner. Döner.
Yetujey 3 kill'le birlikte tamamlıyor. Mükemmel bir oyun.
Bize bonus koydu.
Değiştirmek istedi. Easy'nin peek'ine iki oyuncu birden bakıyor.
Eko'yu Vandal'a geçirdiler abi.
Ha.
Sociable sol tarafı kontrol ederken arka tarafta bir tane lurk var.
Çok iyi.
Elit yaklaştı.
Lan
Elit
Hadi ya.
Ah be.
dikkatleri dağıttı. Bir 3 vurmuştu. Şimdi bir kez daha benzerini yapabilir.
Taret ölüyor lan.
Helal.
Çok iyi.
Wood Elite'i düşürdü.
Helal be oğlum.
CC ile beraber konuyu noktalıyor. Fireflux 7. roundda birazcık etkilenmiş ve
JJ'nin de bir yaşaması lazım ama.
Tertemiz gidiyor Jiler.
azalma bittiğinde 95 canla kalacak.
Şu an çok iyi.
Cydrex Jilers'i
Öldüler.
Öldü lan.
Yakalandı.
buldu ve yavaş yavaş A bağlantıdan
Neye yakalandı oğlum bu?
Oo, bunu beklemeyecekler.
şu anda Sociable çıktı.
Tayfun.
Çıktığı yerde bir kill, bir de üzerine tareti
Aha.
Çok iyi.
aldı.
Nice.
Net bir dönüş Wood'dan.
Çok iyi.
Muhteşem diyorum sana.
Bir tane daha mamul bırakırsak.
Haydi.
Çat!
Bir de üzerine Elite'i kovalayacaklar.
O ağızda patladı flash ama.
Elit wallbang'lerden etkilenirken sağında birisi daha olduğunu biliyor.
Soshi hala tepti arkada bu arada.
İki kişi birden gelip burada
Kafamız rahat.
Hala vurmuş ya.
Elite'i rahatlıkla alabilirlerdi ama
Tamam artık
Soshi hala tepti.
ya şurada da
Hala kill çıkartmış.
göstermeye pek gerek yok gibi ha.
bir skor çıkmasa mı acaba?
Aa
3'e
Gerek yok.
sıkıştı sıkıştı
2 bu
Sıkıştı, neler yapıyor işte
sıkıştı sıkıştı.
arada zor oldu ama Yetujey
bu.
Tamam. Last
Eski
Easy'yi de yakaladı sonunda
game.
güzel günler.
artık. CC tek.
Öldü galiba CC.
Fireflux beraberliği garantilemiş oldu böylece.
Güzel.
Nice, nice room.
Evet, dediğim gibi gelişiyor bu arada.
Yani
Bu sefer bir lurk göreceğiz bir yerlerde. Bir yerlerde bir lurk göreceğiz. Sonuç getirecek mi?
Ya.
Lan.
Getirmeyecek.
Hep böyle yakalanıyor ya.
Çünkü Easy hazırlıklı. Easy hazırlıklı.
Ucu ucuna.
Sociable arka tarafa doğru bakıyor.
Kanka çok üzülüyorum ya.
Kapı açılmışken
Fake, fake kapı, fake
Kalbim kırılıyor.
burada birazcık dikkati
kapı.
Daha sıkıntı yok.
dağılabilir.
Sıkıntı yok.
Prowler da gönderildi. Artık tamamen baskıyı buradan
Yaşayalım.
Hadi be oğlum
Hadi lan.
bekleyecekler.
Şu bir.
Soshi.
Ama dikkat etmedikleri isim Sociable oldu.
Bir tane daha var biliyorsun. Infom var.
Bursey cezalandırılırken takım arkadaşlarından destek gelmesi lazım.
Var ya ona sağ tık bile
Easy
Oğlum.
atsa okey biliyor musun?
hala arka tarafta.
Evet. Of!
Aldı biledi, biledi bıçakları biledi.
Vuruşa bak be.
Geldi bu info.
Hadi.
CC Sterben'i bitiriyor.
10-10. 10-10.
Ve
10-10.
Tamam ultimiz de var zor.
Fireflux yine 10-10'a getirecek gibi bu oyunu. Elit zorladı.
Nice.
Haydi.
Skor alamadı.
Güzel.
Sevle, sevle ya sen Bulldog'unu.
CC noktayı koydu.
Paranız yok.
İşte eski güzel
Oh.
Müthiş bir mücadele.
günler. 10'a 10.
Gerçekten müthiş bir mücadele.
Sevle sevle.
1-1 10'a 10.
Ders bekleyebilir Sociable ama.
İyi pozisyon değil mi? Takas alır.
Yok çıktı.
Easy. Şimdi önüne smoke yerleştirildi.
Yapmadılar, yapmadılar.
Riske atmadı valla.
Arkasından denemesi var. Herhangi bir oyuncu isabet etmedi ama tekrar peeklediler Sociable.
Helal.
Easy'yi yakaladı, bir anda
3v5 abi.
Deşi de var aslında var ya bir.
durumu 5'e 3'e getirdiler. Bu arada yer gök aynada kullanılıyor.
Şöyle attı.
Flash atıldı. Oradan çıkan bir Cydrex var. İlk kill'i çıkarttı ama yer gök aynanın arkasındaki oyuncuya
Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Opsiyonları iyi ya.
Helal Wood.
ulaşması kolay olmayabilir.
Çok iyi.
Cydrex 3.
Wood
Kötü oldu.
2 ve 1.
Eski güzel günler.
bir anda durumu teke tek 2'ye 1'e kadar getirdiler.
Kötü oldu.
Daha teplemedi.
Cydrex tek başına hayatta ama
Hiç sorun yok.
Süre.
Heaven'da zaten yatacak.
alınabilecek bir süresi yok.
Hiçbir şey olmaz.
Artı iki tane oyuncu
20 can.
Hiçbir şey
Bir şey
Crossfire'a çıkacak.
yapamaz.
20 cana
Bitti dedi,
olmaz.
kalabilirler.
Bitti bitti.
bağırdı şu an TS'den.
Dolgu çok iyi vurdu.
Helal!
Ve Yetujey Wood oyalarken o düşürdü.
Hay hadi son round lan.
12 yapılan bir Çıkmaya çalışıyorlar.
Cydrex kullandı burada ecelini.
Oo!
Helal!
Bitirdik, bitirdik artık, bitirdik.
Ne yaptın Eşliğinde
Nasıl?
Ayağa
Helal.
bitirdi orayı.
kalkabiliriz bence.
Papara Supermassive için
Güzel çıktı Ben bunu ayakta
Ben yatacağımı zannettim de
Diren gel buraya gel.
izlerim.
bir anda ve Fireflux bu sefer haritanın sonunu çok
Ben de en başta ayıkamadım.
Bu ayakta izlenir artık kanka.
daha rahat getirecek sanki.
In-game leader Cydrex ve Elit son kalan iki oyuncu Papara Supermassive için olay yerinden çok uzaklar.
Vay anasını be. Nereden nereye? Gene ağzımıza s**tılar. Terlettiler bizi.
C tarafına giriliyor. Bir plant alınacak. Ondan önce açılan bir nano sürü var. Yavaş, çok sakin hareket etmeye çalışıyor şu anda Fireflux.
Verdim coşkuyu.
Herhangi bir hata yapma lüksleri yok.
Haydi.
Hazır durum 5'e 2 iken
Diren hoş geldin.
Fena.
haritayı ve seriyi kapatmaya çalışacaklar.
Seninmiş.
Elite'de Cydrex bir flash geldi. Bu arada duvar indi.
FF ikinci split'in ilk maçını,
İlk oyuncuyu gördüler. Onlar da artık bu infonun farkındalar ve tecrit yüzünden geriye doğru çekiliyorlar.
en zor maçlarından birini kazanıyor mu?
Şimdi tekrar içeri girmeye çalışacaklar. Tekrar bir duvar, tekrar bir zehir havuzu ve kimse peek
Çok avantajlıyız.
Hadi lan.
vermiyor şu anda. Elit zamanı yani oynamak zorunda olan bir Papara Supermassive var.
Bitti bitti artık ya. Süre gitgide azalıyor.
En azından bir turret kırıldı ama yani bu kadar açı, bu kadar oyuncu çıkması imkansız.
Rakip oynamak zorunda.
Elit'ten bir tane kill çıktı.
Yoksa?
Elit son oyuncu hayatta
Helal.
Haydi.
Sociable ve Sociable
Let's go!
diyorlar.
Kırdım.
Mükemmel bir oyun. Fireflux'la birlikte Supermassive. İki takımı da
Kırıldı lan.
Nasıl kırdın oğlum?
tebrikler. Oyuncu muazzam bir
Aga şey kırıldı ya.
Neyi kırdım lan?
mücadele ortaya koydular. Herkesin ellerine sağlık.
Oğlum nasıl kırıldı?
Devam devam devam.
Böyle bir heyecan, böyle bir seri yaşadığınız için tekrar tekrar teşekkürler iki de. Ama Go dummy, go beast on 'em.
Sonuna kadar lan onu.
I go beast. Go deep, I OD on 'em. I OD. Apply pressure, put heat on 'em. Put that 500 degrees on 'em. 500 degrees. Go dummy, go beast.